Merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Bugün yine 25 dakika programında önemli konuları konuşacağız. Bunların başında da aslında Suriye'de gerçekleşen ve büyük ses getiren, neden büyük ses getiren diyoruz? Çünkü Esad'ın tekrar seçimleri kazanmasıyla birlikte aslında birçok yerden de itiraz geldi. Seçimlerin kuralına uygun yapılıp yapılmadığıyla alakalı. Herkesin seçim hakkını kullanarak aslında ya da seçme hakkını kullanarak bu seçim sürecine katkıda bulunup bulunmadığı, demokratik ortamlarda olup olmadığı kısacası. Bununla ilgili birçok tartışma gerçekleşti. Daha sonrasında Sisi'nin Katar'a ziyareti yine gündem konularından bir tanesiydi. Çünkü Mısır'ın hem Katar'la olan ilişkisi hem de İsrail-Filistin meselesinde arabulucu bir görev üstlenmesi ve bundan sonraki süreçte Türkiye-Mısır ilişkilerinin nasıl gelişeceğiyle alakalı soru işaretleri açısından önemliydi. Diğer önemli bir konu da yine istikşafi görüşmelerden istişarelere doğru evrilen ve sorunların bir türlü maalesef çözülmek bilmediği, artık çıkmaz bir sokak haline gelen ancak umutların devam ettiği Yunanistan-Türkiye ilişkilerinde Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu'nun ziyareti önemliydi. Şimdi bu konuları konuşmak üzere sevgili Ali Hocam'la birlikte biraz beyin fırtınası yapacağız. Şimdi önce hocam Suriye seçiminden başlayalım diyorum.
Evet.
Esad'ın tekrar seçilmesi, seçim süreci, bunun sonuçları hem Rusya açısından hem Amerika biliyorsunuz başka yerlerden de bu konuda aslında itiraz eden bir takım sesler yükseldi.
Evet.
Türkiye açısından bunu bir değerlendirelim. Siz başlayın, buyurun.
Evet, şimdi şöyle açıkçası biliyorsunuz Suriye'de bir seçim yapıldı ve bu seçim bütün itirazlara rağmen gerçekleştirildi. Ancak çok ilginç bir şey var burada. Şimdi seçim tartışmaları aslında biraz da Esed'den bağımsız yapılması gerekiyor. Neden şu Esed'den bağımsız? Çünkü 7 yılda bir biliyorsunuz bir Cumhurbaşkanlığı seçimi var Suriye'de. Bu hep böyle gelmiş, böyle devam ediyor. Ancak tartışılması gereken Esed'in başkanlığa tekrardan seçilmesi ya da adaylığı değil. Esas daha farklı konular var. Bunlardan bir tanesi Suriye 22 milyon 500 bin nüfusu olan Suriye'nin şu anda Suriye'de yaşayan insanlara baktığımız zaman, yani Suriye vatandaşlarının 12 milyonu sadece yerinden edilmiş. Yani bunun 7 milyonuna yakını yurt dışında, yani ülke dışına kaçmak zorunda kalmış. Bunun da biliyorsunuz 4 milyonu sadece Türkiye'de, işte 650 bini Ürdün'de, 950 bini Lübnan'da, Irak'ta 250 bin, yani hem Körfez hem Arap ülkelerine, diğer Arap ülkelerine, hatta Avrupa'ya da dağılan bir göç söz konusu. Bunlar toplamına baktığımız zaman 7 milyon civarında ve bunun da 5 milyonu da Suriyeli de kendi yerinden edilmiş. Yani nereye gitmişler? Bunların bir kısmı işte YPG, PKK terör örgütünün olduğu bölgeler, işte Fırat Kalkanı, Barış Pınarı Harekatı, Zeytin Dalı Harekatı, Türkiye'nin başlattığı önemli terörle mücadele konusundaki operasyonların sonucunda güvenli bölge ilan edilmesinden sonra bu bölgelere yayıldıklarını görüyoruz. Yani şu anda aslında şunu ifade etmekte fayda var. Gördüğümüz kadarıyla ve verilen verilere baktığımız zaman Esed rejiminin kontrolündeki bölgelerde yaşayan Suriye vatandaş, yani nüfusun sayısı 10 milyon 700 bindir. Ve bunun 7 milyonu seçmendi, 5 milyonu seçime gitmiştir. Yani bakın, baskıya rağmen, bu çok önemlidir, 2 milyon insan seçime gitmemiştir. Yani bu da çok önemli ve ayrıca da seçim şeylerini ben bu tür ülkelerde otoriter ya da diktatör rejimlerde daha doğrusu seçim kampanyalarıdır, seçim adaylarıdır tartışmaktan ziyade seçime giden insan sayısı ve çıkan sonuçlara bakmak lazım. Sonuç biliyorsunuz 95,1, %95,1 bir oyla tekrar başkan seçildi. Peki bu şeye baktığımız zaman, Esed'in durumuna baktığımız zaman 2011'den beri ikinci seçimdir. Yani Suriye'de başkanlık seçimi. Esed'in kendi hem yani Arap Baharı'ndan önce, iç savaştan önceki sürece de baktığımız zaman şu ana kadar toplam Esed'in iktidarda kalması için 4 tane seçim yapılmış Suriye'de Beşar Esed'le ilgili. Ve bunların dördünde biliyorsunuz kazanmış görünüyor. Onun için burada en önemli noktalardan bir tanesi tabii bunun anayasal meselesini, bunun dışında uluslararası platformlarda baktığımız zaman uluslararası özellikle Birleşmiş Milletler tanımıyor, Avrupa Birliği tanımıyor.
Evet.
Arap ülkelerinin çoğu her ne kadar ses çıkarmasa da tanımadıklarını ifade edenler var. Katar gibi ülkeler. Türkiye bölgesel anlamda tanımıyor. Ama kim tanıyor? İşte biliyorsunuz Putin mesela seçimden sonra tebrik etti.
Tebrik etti.
Yani düşünün, hem Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi daimi üyesisiniz ve kendi olduğunuz kurum örgüt, bu uluslararası anlamda önemli olan bir örgüt, özellikle seçimler konusunda sürekli gözlemci gönderen bir örgüt bunu tanımıyor ama siz tebrik ediyorsunuz. Burada tabii dünya beşten büyüktür tartışmalarının ne kadar haklı olduğunu altını çizmekte fayda var diye düşünüyorum. Diğer taraftan baktığımız zaman tabii bu önemli noktalardan da bir tanesi şudur. Esed'in seçilip seçilmemesinden ziyade ikinci nokta daha önemli bana göre, dediğim gibi nüfusun varlığı, oradaki seçmen sayısı, bir de Esed'in bundan sonraki süreci çok önemli.
Hı hı.
Bakın ikinci kez seçimi kazanması demek, yani 2028'e kadar Esed burada hala başkan olarak devam edeceği anlamına geliyor. Bu neyi getirir Esed'e? Bakın kime kaybettirir, kime kazandırır derseniz. Esed şu anda, Esed ile özellikle Arap dünyası, Suudi Arabistan başta olmak üzere Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Mısır bunun içerisinde tekrardan ilişkileri güçlendirmeye çalışıyorlar. Normalleştirmek istiyorlar Esed rejimiyle. Neden? Onlar da düşünceleri şöyle. Diyorlar ki biz Esed rejimini, yani Suriye'yi Arap Birliği'nden 2012 yılında hatırlarsanız üyeliğini askıya aldılar Suriye'nin.
Evet.
Üyeliğini askıya aldıktan sonra diyorlar Esed ne yaptı? İran'a daha çok yakınlaşmak zorunda kaldı. İran'ın himayesi altına girdi. Peki biz şu anda Suriye'yi, biz Esed'i değil diyorlar. Bakın mesela şu çok önemli artık. Bu Suriye, Türkiye, Mısır ilişkileri için de geçerli. Artık devletler arası diplomasi var. Kişiler arası, başkanlar arası değil.
Hı hı.
Yani siz başkanla görüşmeyebilirsiniz ama devletiniz, iki devlet bağımsız, egemen bir şekilde ilişkilerini güçlendirebilir. Onlar da diyorlar ki biz Esed'le değil Suriye devletini alıyoruz ve Suriye devletiyle muhatabız ve Suriye devleti bir Arap ülkesidir. Bunu kabul etmek zorundayız ve bunu bu şekilde devam edersek Arap ülkesi, yani Arap Birliği'nin atılması gibi, işte hiçbir yok sayma gibi, bunun İran'a, Rusya'ya daha çok yanaşacağını görüyoruz.
Hı hı.
Onun için şimdi geçtiğimiz ay Suudi Arabistan İstihbarat Başkanı ve Ali Memlük, yani Suriye İstihbarat Başkanı'yla bir görüşme yaptılar. Ve bu görüşmenin sonucu henüz her ne kadar tam anlamıyla sonuç vermemiş olsa da ama bir takım konu hakkında anlaşma yaptıklarını biliyoruz. Bu konulardan bir tanesi de nedir biliyor musunuz? Diplomatik ilişkilerinin tekrardan canlanması. Yani tekrardan normalleşmesi.
Peki hocam bir şey soracağım.
Bir de şöyle bir şey var, yapılan zarar borçlarının ödenmesi gibi şeyin, özellikle
Hı hı, bir şey soracağım.
Esed'in çok ciddi anlamda İran'a borçludur, oraya buraya borçludur, devlet dış borçlarının ödenmesi.
Hı hı.
Evet, buyurun hocam.
Şimdi şunu sormak istiyorum ben. Esad'ın tekrar seçilmesiyle alakalı olarak aslında Esad'ın meşruiyetiyle, seçiminin meşruiyetiyle ilgili tartışmalar var. Onu bir kenara bırakalım.
Evet.
Şimdi sizin söylediğiniz gibi aslında liderler üstünden değil de devletler üzerinden ilişkilerin devam edilmesiyle alakalı bir görüş de var. Çünkü Orta Doğu'da Suriye'siz herhangi bir şekilde hareket etmek, karar almak ya da yeni bir düzen inşa etmek çok mümkün değil. Bunu da biliyoruz.
Kesinlikle.
Şimdi Suriye topraklarında da farklı ülkelerin, başta Rusya olmak üzere, tabii Amerika Birleşik Devletleri'nin de etkisi var. Etkilerinin de sürdüğünü görüyoruz Esad'ın tekrar seçilmesine ya da varlığına rağmen. Şimdi baktığımız zaman tabii beni ilgilendiren konu, ben merkeze Ankara'yı alarak bunu, yani merkeze Türkiye'yi alarak daha doğrusu bunu değerlendiriyorum.
Evet. Evet.
Türkiye'nin Suriye ile olan ilişkileri, mesela Cumhurbaşkanımızın yaptığı açıklamada da yine hani ya da yönetim olarak yapılan açıklamada da seçimin tanınmadığı ile, yani Esad'ın seçiminin tanınmadığı ile ilgili ifadeler var. Peki biz Suriye'de bu kadar fazla aslında olay olurken ve bütün bu çevremizdeki ülkelerle ilişkilerimizi iyileştirme çabası içerisindeyken, artı bir de Suriye'nin tekrar Arap Birliği'ne dönmesi gibi bir durum söz konusuyken, Arap ülkeleri tekrar Suriye ile görüşürken, ki bu Arap ülkelerinin bir kısmının da hem ekonomik anlamda hem silah ticaretiyle alakalı hem de farklı konularda Amerika Birleşik Devletleri ile olan ilişkisini de göz önünde bulundurduğumuz zaman ya da Amerika'nın bu bölgelere de yine yön verme etkisini göz önünde bulundurduğumuz zaman, bizim Suriye ile olan ilişkilerimizi belki demin sizin de söylediğiniz gibi hani yöneticiler bazında değil ama devlet bazında iyileştirme yoluna gitmemiz bizim çıkarlarımıza olmaz mı? Ya da böyle bir adım atılması için nasıl bir başlangıç yapılması gerekebilir? Bilmiyorum, aynı fikirde miyiz?
Evet.
Çünkü ben hakikaten Suriye'de dahil olmak üzere ilişkilerin en azından sınırımızdaki özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle oluşturulmaya çalışılan ve buna sadece IŞİD'le mücadeleyi bahane olarak gösterilen bir PYD-YPG yapılanmasında, ki artık bu yapılanmanın açık bir şekilde destek aldığını da yine paylaşılan fotoğraflardan, Amerika Birleşik Devletleri'nin komutanlarının paylaştığı fotoğraflardan ve yine söylemlerden de artık çok daha net bir şekilde görmeye başladık.
Evet.
Artık bu alenileşmiş bir durumda ve sadece söylenilen şey aman endişe etmeyin, biz sadece IŞİD'le mücadele için. Fakat tarih bize bunun endişe edilecek bir şey olduğunu zaten defaatle söylüyor.
Değil yani.
Kesinlikle.
Dolayısıyla da bu konuda aslında bu bölgede daha etkili olabilmek için en azından Esad ben rejiminin de kendi topraklarının parçalanması ya da bölünmesi değil, toprak bütünlüğünün sağlanması konusunda bir politika izleyebileceğini bir hani düşündüğüm için ya da öngördüğüm için bu konuda en azından bir adım atılarak Suriye devletiyle olan ilişkilerin istihbari anlamda olabilir, farklı konuda olabilir, Türkiye ile artık bir gelişmesinin vakti gelmedi mi diye sormak <laughs> istiyorum size.
Evet.
Hem fikrinizi öğrenmek istiyorum hem de bu bizim için iyi olmaz mı ülke olarak?
Evet. Tabii şimdi şöyle, başından beri biz bunları hep konuştuk. Şimdi bir gerçek var. Şu formatı da unutmamak lazım. Bazen derler ya, zararı neresinden dönerseniz dönün kârdır. Şimdi Türkiye için maalesef böyle bir gerçek var. Yani zararı neresinden dönerseniz dönün kârdır. Bir kere şunu söyleyeyim. Suriye'nin toprak bütünlüğünü bir daha korunması mümkün değil. Yani bunu Orta Doğu'nun tarihçesine biraz baktığımız zaman en azından yakın tarihine bakalım. 2003 Irak işgali, Arap Baharı'nın diğer, bu Libya dahil bunun içerisinde ki Libya'da etnik çatışma da yok. Daha farklı bir çatışmadır oradaki güç mücadelesi. İç savaşa dönüşen. Aynı zamanda mezhep çatışmasına baktığımız zaman Yemen aklımıza geliyor ve Yemen'deki Husilerle Hadi grubu, yani Körfez ülkeleriyle İran arasında bir çatışma söz konusu. Bunlara hepsine baktığımız zaman bunların bir daha istikrarı için, yeniden inşası için iyi bir çaba gerektiriyor. Uluslararası ve bölgesel anlamda bir çaba gerektiriyor ve bu çabanın sonucunda ancak bu şey yapabiliriz. Ama Suriye için bu geçerli değil. Suriye artık etnik olarak ayrılmış, parçalanmış durumda. Nedeni de şu. Yani YPG gider ama ABD yine bir Kürt özerkliğini B planı, C planı adına ne koyarsınız koyun, Suriye'nin kuzeyine yerleştirecektir ve buraya bir federatif yapı oluşturmaya çalışacaktır. Zaten ABD'nin bütün çalışmaları YPG üzerinden görünüyor. Evet, karada terör örgütüne destek verdiğini ama asıl amacı orada bir özerklik kurmak. Yani ben başlangıçtan beri söylüyorum, Suriye'deki Kürt siyasi hareketlerinin Kuzey Irak ya da Irak Kürt siyasi hareketiyle aynı düzeyde olmadıkları için PKK terör örgütü bu boşluktan, bu fırsattan faydalandı.
Evet. Hı.
Neden? Çünkü askeri gücü vardı, onların yoktu. Yani terörist grup olarak gelebiliyordu. Kandil'den geldiler ki bunu da gösterdi. Elinde hazır malzeme olarak YPG terör örgütünün olduğunu biliyoruz ABD'nin. Bunu terör örgütlerine karşı kullanır, kara gücü olarak kullanır, kullanıyor zaten de. Destek veriyor.
Bunu nasıl siyasallaştıracak diye zaman içerisinde anlayamadı. Çünkü Türkiye'yi ikna edeceğini düşündü. Hatırlayın yani Türkiye başlangıçta çok YPG, PKK terör örgütünden ziyade orada bir Kürt oluşumu olduğunu ifade etmişti. Türkiye için söylüyorum. Başlangıçtan dediğimde 2011, 2012, 2013'e kadar. Ne zaman kantonlar ilan edildi? El Cezire, Afrin, Kobani adı altında 3 kantonu. O zaman Türkiye şunu anladı. Dedi ki burada bir PKK terör örgütü gerçekten özerklik bir devlete dönüşüyor. Ve bunun için ben adımlar atmazsam uluslararası platformlarda ilk önce diplomasi kanallarını kullandı. Obama ile görüşüldü hatırlarsanız o dönemi.
Hı hı.
Ve daha sonra baktılar olmuyor ABD ile. Türkiye Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı Harekatı, Afrin Harekatı ve ondan sonra da Barış Pınarı Harekatı ile üç büyük başarılı hareket düzenleyerek o bölgeyi güvenli bölge haline getirdi. En azından sınırından PKK terör örgütünü tamamen de olmasa ciddi anlamda uzaklaştırdı ve kendi sınır güvenliğini koruyabildi.
Uzaklaş.
İkinci noktada kantonların birleşmesini engellemiş oldu.
Engelledi. Şimdi buradaki askeri başarımız zaten kesin, tartışılmaz.
Çünkü evet, bir de diplomasi var.
Ancak ben biraz daha diplomasi tarafını düşünüyorum.
Evet. Şimdi hocam, şimdi diplomasi açıdan baktığımız zaman dediğim gibi Türkiye'nin bakın Esed'i kazanmak meselesi değil. Artık Suriye ile bir kanal açılması lazım. Çünkü Suriye iki yapılıdır.
Hı.
Biri rejimdir, Baas Partisi'dir, yıllardır başında olan Baas Partisi'dir. Diğeri de Esed ailesidir. Yani bakın İran rejimi korumuyor Suriye'de.
Tabii.
Esed ailesini koruyor. Ama Rusya rejimi korumak istiyor. Esed ailesini değil.
Evet.
Bakın Esed gider ama Baas rejiminin kalması gerekiyor. Şimdi Türkiye aslında başlangıçta Esed'siz, Esed'li tartışmalar varken ne demişti? Yumuşak geçiş. Hatta Baas Partisi içinden hatırlarsan Faruk Şara gibi, başkan yardımcısı gibi yani bir sürü insan oradan siyasetçi ki bu Esed'in de arkadaşlarından bir tanesi de general de kaçmıştı hatırlarsanız Türkiye'ye geldi sonra Fransa'ya geçti Tanaf isminde.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra da mesela onu bile aday gösterdi Türkiye. Yani rejimle Türkiye'nin orada gördüğüm kadarıyla ben bir araştırmacı olarak, bir akademisyen olarak gördüğüm kadarıyla Türkiye'nin aslında rejimle değil, Esed ailesiyle bir Esed iktidarıyla bir sorun oldu.
Hı hı.
Çünkü siz o iktidardan gelen, o rejimden gelen insanlara siz alternatif olarak sunuyorsanız demek ki Esed'le bir sorunuz var. Rejimle değil.
Onun için biraz mantıklı ve şey olmak lazım. Bu süreçte Türkiye'nin, bakın, Arap dünyasına geri dönerse Suriye, Türkiye'nin lehine olmaz eğer bu şekilde devam ederse.
İşte o yüzden söylüyorum. Ben de onu demek istiyorum.
Evet.
Geç kalmış olacağız.
Lehine olmaz. Elbette ki Türkiye bir kanal bulmalıdır.
Evet.
Bunu öyle veya böyle istihbaratlar zaten biliyorsunuz.
Hı hı.
Ben az önce belirttim. Türkiye nasıl Mısır'la istihbarat düzeyiyle başladı, diplomatik ilişkilere dönüştü. Diğer tarafta da Suudi Arabistan, yani bakın bütün Arap dünyası 22 ülkeden bahsediyoruz. O zaman Cezayir'le Irak şeye karşı sadece çekimser kalmıştı.
Hı hı.
Hepsi onay vermişti askıya alınması Arap Birliği'nden şeyleri, üyeliğine Suriye'nin.
Hı hı.
Onun için bu süreçte açıkçası söyleyeyim, Türkiye elini çabuk tutmazsa Arap dünyasına geri döndükten sonra Esed bir Rusya maşası, bir İran maşasından çıkıp bir Arap dünyası içerisinde ve Arap dünyası denklemi içerisinde bir Arap devleti olarak karşımıza çıkacak.
Kesinlikle bir kanal bulmalı. Çıkıp kesinlikle.
O zaman daha tehlikelidir Türkiye için.
Evet. Daha tehlikeli olacak. Evet, şimdi hocam vaktiniz azaldığı için yaklaşık bir 6 dakikamız kaldı.
Evet.
Mısır konusuna ama çok güzel oldu, çok derinlemesine en azından ele almış olduk konuyu.
Çok konuştuk bu konuya. Evet. Evet.
Mısır konusuna, Mısır'ın Katar'la olan ilişkisi ve aynı zamanda biliyorsunuz İsrail'le Filistin meselesi, yani aslında Hamas'la İsrail arasındaki bu hem sivil hem de askerlerden oluşan esirlerin geri verilmesi konusunda bir takım girişimleri vardı.
Evet.
Dışişleri Bakanlığı ve İstihbarat Başkanlığı'nın hem işte Katar'da Dışişleri Bakanlığı, aynı zamanda İstihbarat Başkanlığı'nda İsrail konusundaki ziyaretleri vardı.
İsrail. Evet.
Çok kısa onları bir ele alabilir miyiz? Sonrasında da çok kısa olarak bir Yunanistan ziyaretine bakarız.
Evet hocam, ben kendime şimdiden zamanlama açısından 2 dakika veriyorum en fazla.
Tamam.
En fazla hocam. Siz kesebilirsiniz beni. Şimdi şöyle söyleyeyim hızlıca. Katar'ın Sisi'yi davet etmesi bana göre Orta Doğu'da 2021 yılıyla birlikte yeni bir denklem oluşuyor. Bu ne denklemidir? Bakın daha önce Katar, Türkiye bir denklemi söz konusuydu Orta Doğu'da.
Hı hı.
Yani gerçek anlamda Körfez ülkeleriyle, Arap ülkeleriyle Türkiye görüştüğü zaman daha çok biraz Kuzey Afrika'da katabilirsiniz buraya, Arap ülkesi olarak söylüyorum. Tunus, işte Cezayir, bunun içerisine Mısır değil, Libya'yı katarsanız bir denklem vardı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi Katar Mısır'ı yanına alarak Türkiye, Mısır ve Katar denklemi ortaya çıkarmaya çalışıyor. Bu çok önemlidir Türkiye açısından çünkü hem Arap dünyasıyla bir kanalı olacak Mısır üzerinden, Körfez ülkeleri kanalı olacak Katar üzerinden ve bölgesel gelişmeleri de birlikte çözmeye çalışacaklar.
Evet.
Bu sadece İsrail meselesi değil, aynı zamanda bölgesel anlamda bu Suriye için de az önce konuştuğumuz Suriye için de geçerli olacak. Pek çok konuda. Yani benim gördüğüm şudur. Yeni denklem yeni denklemde Mısır, Katar, Türkiye beraber hareket edecek gibi görünüyor. Ancak şu bir gerçek, bu 11 gün Filistin-İsrail çatışmasının neticesinde her ne kadar gündemimizde olmasa da, medyada da olmasa da ama bence bir kanal var hala görüşmeler sürdürülüyor Mısır'la Türkiye arasında. Türkiye bu diplomatik anlamda, diplomasi anlamda Mısır'la yaptığı görüşmeleri her zaman sıcak tutmalı. Çünkü Mısır demek şu anda Arap dünyası demek. Mısır demek sizin Türkiye'nin dediğim Doğu Akdeniz'deki denklemi etkilemek demek. Yunanistan'a karşı, diğer ülkelere karşı, Kıbrıs Rum yönetimine karşı bir denklem oluşturmak, İsrail'e karşı bir denklem oluşturmak gerekiyor. Onun için bence çok önemlidir bu. Diğer taraftan Mısır, İsrail ilişkilerine baktığımız zaman son İstihbarat Başkanı'nın Mısır'ın İsrail'i ziyaret etmesi, İsrail Dışişleri Bakanı'nın 13 yıl aradan sonra Mısır'ı ziyaret etmesi.
Hı hı.
Burada şimdi Mısır bu işin içerisine girişmiş durumda ve dikkat edin, ABD'de diyor ki bu işi Mısır yaptı. Yani bu ateşkesin şeyinde sağlayan ülke ve başarılı olan tek ülke var Arap dünyasında Mısır'dır.
Evet.
Neden? Çünkü artık Körfez ülkelerini dengelemek için Mısır'ı güçlendirmeniz lazım tekrardan Arap dünyasında. Çünkü Arap dünyasının omurgasıdır Mısır. Bunu merkez olarak diyebilirsiniz ama bana göre omurgadır. Çünkü bütün şeyler buraya bağlı. Bu yüzden dikkat edin, Mısır'da bu ateşkesi pekiştirmek için bir takım görüşmelere başladı ve bu kendini tekrardan Arap dünyasına Filistin davasında ya da Filistin sorununun bir tarafı olarak bir çözümcül ya da çözüm arayışı içerisinde olan bir Arap, tek Arap devleti olarak göstermeye çalışıyor.
Hı hı.
Buna aslında dikkat edin, İsrail'de pas veriyor Mısır'a böyle olması için, ABD'de pas veriyor. Onun için bu süreç çok dikkat edilmesi gerekiyor. Bütün bu ziyaretler ateşkesin kalıcı olması, Hamas'ı pasifize etmek. Bunu da bakın ABD'de İsrail şunu görüyor. Hamas'ı pasifize etmenin tek yolu Mısır'ı bu işin içine sokmak ve bu Mısır'ı güçlendirerek Hamas'ı pasifize edeceksiniz.
Sokmak.
Şu anda Hamas'la uğraşılıyor. Onun için Hamas'ta bu takas konusunda, esirler konusunda bu cümleyi de bitireyim hocam. Takas konusunda Hamas sıcak baktığını, çünkü Hamas için tehdit algısı çok ciddi anlamda artıyor.
Eğer bu şekilde Mısır'ın dediklerini yapmazsa Hamas tarafından Gazze'deki durumu, konumu da çok tehlikeye gireceğini biliyor. O yüzden de kabul etti. Hatta barış, bu ateşkesin nasıl kalıcı olacağını şeklinde de bütün adımları atacağını Hamas yetkilileri söylüyorlar şimdi.
Evet, özellikle Hamas'ta
Hocam bu sefer sizinle isterseniz Yunanistan'ı konuşalım.
şöyle, vaktimiz kalmadı Yunanistan'ı konuşmak için. Onu artık şöyle yaparız. 14 Haziran'daki görüşmelerden sonra aslında hani NATO'da işte özellikle Biden'la Cumhurbaşkanımız arasında da gerçekleşecek olan görüşmelerden sonrasında çünkü orada Yunanistan'la da görüşmeler meydana gelecek.
Evet.
Onu bir toplu halde söyleyebiliriz, masaya yatırabiliriz.
Evet. Tamam.
Ama şunu söyleyelim, Türkiye ile Yunanistan ilişkileri her ne kadar şu andaki görüşmeler çerçevesinde daha iyimser bir çerçeve çizse de, daha iyimser bir yol bize gösteriyor olsa da çıkmaz sokak olduğunu unutmamalıyız ve sadece zaman kazanmak için bu tür görüşmelerin özellikle Yunanistan tarafından, yani çözüm bulmak için değil de zaman kazanmak için kullanıldığını da ifade etmeliyiz.
Evet.
Çünkü bir sonraki programda belki de bu sözde Pontus soykırımından tutun da diğer konulara kadar aslında arka plandaki çalışmalarını ele alırız. Şimdi vaktimiz bitti, 25 dakikayı doldurduk. Ali Hocam çok teşekkür ediyorum. Değerli katkılarınızdan dolayı önümüzdeki hafta görüşmek üzere diliyorum.
Ben teşekkür ederim hocam. Görüşürüz. Sağ olun.